Kızılay deyince sadece benim aklıma değil, eminim herkesin aklına gelen ilk şey tabii ki yardımdır. Kızılay deyince sadece Türkiye'de değil, dünyanın neresinde bir doğal afet yaşanırsa, neresinde bir sel felaketi, neresinde bir deprem yaşanırsa ilk yardıma koşan kuruluş gelir. Ve bence ülkemiz adına çok önemli hizmetler yapmış bir kurum ve sonsuza dek yaşatılması gereken bir kurum. Benim unutamadığım bir anım, lisede Kızılay Kolu seçilirdi her sene. Ben onun başkanı çok olmak isterdim ama bir türlü kısmet olmadı başkan olmak. Ama hep Kızılay Kolu'na seçilirdim. Ve bir sene kan bağışı ile ilgili çalışma yapılması istendi bizden. Sadece okul içerisinde değil, okul dışında da. Biz de yaklaşık 25-30 kişiyi kan bağışına ikna etmiştik ve kan bağışı yaptırmıştık. Benim için çok güzeldi, çok özeldi o sene. Böyle bir anım var Kızılay ile ilgili. Ayrıca kız çocuklarının eğitimine de destek olduğu için Kızılay'a bir kez daha teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Ve İstanbul Kızılay Kadın Kolu Başkanlığı'na da bu konuda teşekkür ediyorum. İyi ki varsın Kızılay.